Saat 12.35, 24'tesiniz. Kahve molasıyla karşınızdayız. Ben Zuhal Demirkaya. Güne yansıyan ekonomi notlarını sizlerle paylaşacağız. Günün verileriyle başlayalım sevgili seyirciler. Reel kesim güveni ve kapasite kullanım oranında aylık karne belli oldu. Gelin detayları aktaralım. Merkez Bankası'nın verilerine göre imalat sanayisi genelinde kapasite kullanımı oranı önceki aya göre 0,6'lık artış kaydetti ve böylece 76,5 değerini aldı. Reel kesim güven endeksinde de Aralık karnesi belli oldu. Önceki aya göre endeks 0,1 puanlık sınırlı bir düşüşe işaret etti ve böylece 97,8 değerini aldı. Son 3 aydaki toplam sipariş miktarı genel gidişat ve mevcut toplam sipariş miktarına ilişkin değerlendirmelerin endeksi pozitif yönde etkilediğini de belirtelim. Güven endeksleriyle devam edelim. Aralık ayında hizmet, perakende, ticaret ve inşaatta güven endeksi yükseldi. TÜİK'in verilerine göre mevsim etkilerinden arındırılmış güven endeksi Aralık'ta bir önceki aya göre perakende ticaret sektöründe %4,5 oranında artış kaydetti ve böylece 127,5 değerini aldı. İnşaat sektörü de %1,2'lik artışla 92,6 değerine yükseldi. Bu dönemde hizmet sektöründe ise güven %1,7'lik yükseliş kaydetti ve böylece 120,1 seviyesine yükseldi. Endeksin yüzden büyük olması sektörün mevcut ve gelecek döneme ilişkin iyimserliğinin bir göstergesi. Bunu da belirtelim. Merkez Bankası'nın geçen yıl devreye soktuğu fonların anlık ve sürekli transferi yani FAST sisteminde kapsam genişliyor. FAST iş yeri ödemeleri ile ilgili gerekli hazırlıklar tamamlandı. 2023'ün ilk çeyreğinde de kullanıma sunulacak. Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamaya göre önümüzdeki yıl ödeme ve elektronik para kuruluşlarının FAST sistemine doğrudan katılımı sağlanacak. Sisteme liralaşma stratejisi kapsamında dijital ekonominin yol haritasının da önemli bir unsur olarak dikkat çekiyor. Ocak 2021'de kullanıma açılan FAST sisteminde 24 üye banka bulunurken sistemde kayıtlı kullanıcı sayısı ise 19 milyon. FAST üzerinden günlük ortalama 7,9 milyar lira tutarında 6,4 milyon adet ödeme gerçekleştirildiğini de belirtelim.
Yeni başlığımız fahiş fiyatla mücadele. Türkiye'de en fazla şubeye sahip 4 ulusal zincir marketin genel müdürleriyle görüşen Ticaret Bakanı Mehmet Muş, asgari ücret zammı sonrası etiket fiyatlarındaki değişimle ilgili yöneticileri uyardı. Bakan Muş sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda piyasa düzenini ve işleyişini bozmaya dönük haksız fiyat artışlarına asla müsaade etmeyeceklerini vurguladı. Sahada denetimlerin yoğun bir şekilde devam ettiğine dikkat çeken Muş, haksız fiyat artışıyla mücadelede bakanlık olarak elimizdeki tüm denetim imkanlarını sonuna kadar kullanmakta kararlıyız ifadelerini kullandı. Bir yılı sonlarken artık son haftasına girerken yılında ilk iş, haftanın da ilk iş günündeyiz. Gelin pazartesi gününe piyasalar nasıl, piyasalardaki rakamlar nasıl yansımış onları sizlere bir aktaralım. Şöyle bakalım BIST 100 endeksine aslında bir rekorla kapatmıştı Cuma günü. Bugünü de çok yüksek bir noktada açtı. 5350-5400 destek bölgesi o noktalarda bekliyoruz. Çünkü dünya borsaları sınır Noel tatilinde dolayısıyla 5400 puanda görüyoruz. Dövize bakalım. Dolarda 18.69'u görüyoruz. Yükseliş eğilimini devam ettiriyor. Devam edelim, altına bir bakalım. Altında da yükseliş seyri sürüyor. 1079,93'ü görüyoruz gram altında. Devam edelim. Petrole bakalım. Brent petrolde bir değişiklik var çünkü 83 doların üzerini gördü. 2,57'lik bir değer kazancı var ve 3 haftanın en yüksek getirisi, en yüksek rakamı aslına bakarsanız petrol fiyatlarına. Devam edelim. Son olarak faizlere bir bakalım. Tahvilde 8,25'i, repoda ise 11,61'i görüyoruz. Haftanın ilk iş gününe yansıyan rakamları sizlere aktardık. Peki artık yılı tamamlarken piyasa bu hafta neyi fiyatlayacak? Gelin işin uzmanına soralım. Eda Karadağ, Gedik Yatırım Müdür Yardımcısı bizlerle birlikte. Eda Hanım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi haftalar.
Teşekkürler. Artık yılı tamamlıyoruz, rekorlarla tamamlıyoruz ama önce şunu sorarak başlayalım. Piyasalar bu hafta neyi fiyatlayacaklar Eda Hanım?
Piyasalar bu hafta aslında çok önemli bir veri takvimini fiyatlamayacak. Yani yılın son haftasındayız. Noel tatili sebebiyle zaten yurt dışı piyasalarda özellikle bugün Avrupa ve ABD piyasaları kapalı. Dolayısıyla haftanın genelinde de bir Noel tatili rehaveti olacaktır. O yüzden açıklanacak önemli bir majör veri de bulunmamakta. O yüzden yurt dışı piyasalar açısından biraz daha işlem hacmi zayıf geçebilir ve yatay seyirleri izleyebiliriz. Yani her yılın son haftası yaşadığımız o benzer senaryoyu bu hafta içerisinde de görmemiz muhtemel. Yurt içi piyasalar tabii ki son dönemde zaten dışarıya görece pozitif ayrışıyordu ve pozitif ayrışmasını da sürdürüyor.
Borsa İstanbul güçlü başladı yeni haftaya. %1'in üzerinde alımlar var. 5542 puanda zirve seviyemiz bulunuyor ve an itibariyle de işlemler 5532 puandan geçmekte. Bu sabah zaten Türkiye'den veriler vardı. Akşam saatlerinde kabine toplantısı var ve kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklama yapması bekleniyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını takip ediyor olacağız. Haftanın kalanında da Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı toplantısının özeti var. Malum geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Beklentiler dahilinde de faiz oranlarına bir değişikliğe gitmemişti. Biz o toplantının detaylarını bu hafta Perşembe günü takip ediyor olacağız. Ama hem içeride hem de dışarıda piyasalarda oynaklık yaratabilecek bir veri takvimi açıkçası bulunmuyor. O yüzden biraz daha dışarısının sakin geçmesini, içeride de bu yükselen temponun devam etmesini bekliyoruz. Yani bugün özelinde de zirve seviyesini gördük. Haftanın kalanında da Borsa İstanbul'da yeni zirvelerin test edilmesi bekleniyor.
Borsa İstanbul özellikle son haftalarda, son 3 aylık bir periyodu baz aldığımızda yükselişini sürdürüyor ama bir diğer taraftan da 2023'te de bu yükseliş böyle devam eder mi sorusu da akıllarda. Çünkü Merkezi Kayıt Kuruluşu Başkanı Ekrem Arıkan'ın da açıklamaları vardı. Hem yeni katılımcılara ilişkin hem de borsayı nasıl yönetmeli, borsada nasıl var olmalıya ilişkin hem uyarı hem de açıklama niteliğinde görüşlerini paylaştılar. Önce şunu sorayım, 2023 için de biz borsadan yine böyle sert agresif yükselişler beklemeli miyiz?
Şimdi 2023 yılında tabii ki daha farklı bir yıl olacak. Bir kere Türkiye için seçim yılı. Dolayısıyla Haziran ayına kadarki olan süreçte siyasilerden gelecek açıklamalar biraz piyasalar üzerinde etkisini gösterebilir. O yüzden bu açıdan dikkatli olacağız. Tabii ki bu yıla baktığımız zaman özellikle yılbaşından bu yana %197'lik bir getiri sağladı Borsa İstanbul. Haliyle iştah var ve bu iştahın tabii ki gelecek sene devam edip etmeyeceği merak konusu. Bu temponun net bir şekilde devam edebileceğini söylemek güç. Hani belki yılın ilk çeyreğinde yine bu yükselen trendini korumayı başarabilir ama belki bu kadar hızlı bir yükseliş ivmesinden bahsedemeyebiliriz. Belki sürekli zirve seviyeler test edilemeyebilir. Hani dolayısıyla biraz dikkatli olacağız. Dediğim gibi içeride seçim yılı, dışarıda da zaten konuştuğumuz riskler hala devam ediyor. Bir Ukrayna ve Rusya savaşımız var. İkinci olarak majör merkez bankalarının attığı adımlar var. Her ne kadar faiz artış hızlarını yavaşlatacaklarını ifade etseler bile özellikle enflasyonda beklenen düşüş yakalanana kadar faiz artışlarını sürdüreceklerini de belirtiyorlar. Yani agresif bir politika izlemeyecekler belki ama yine de belli bir süre yüksek faizi konuşmaya devam edebiliriz küresel taraf açısından. Onun dışında resesyon kaygısı var. Yani Amerika'da, Avrupa'da birçok ülkede Resesyona dair beklentiler oldukça güçlü. Bu da tabii ki piyasalarda risk iştahını baskılayan en önemli faktörler arasında bulunuyor. Hani dolayısıyla mevcut risklerle biz yeni yıla giriyoruz. O yüzden hani Borsa İstanbul evet dışarıya görece pozitif ayrıştı ama bak bu temponun da aynı şekilde yeni yılda devam etmesi, yeni yılın tamamında devam etmesi belki beklenmeyebilir. Hisse ve sektör bazlı ayrışmalar yine devam edebilir. Yani dolayısıyla biraz dikkatli olmak gerekiyor.
Altın cephesinde yükseliş seyri devam eder mi?
Şimdi tabii dışarısı tatil olduğu için bugün altında da işlemler geçmiyor.
Hı hı.
Yani baktığımız zaman zaten geçtiğimiz haftayı 1800 doların bir miktar altında tamamladı. Bu hafta için zaten altında çok ciddi bir yeni bir fiyat hareketi beklentisi yok. Dediğim gibi açıklanacak önemli bir majör verinin bulunmaması, piyasalarda biraz Noel rehavetinin olması altın fiyatlarını da yatay bir seyrine neden olabilir düşüncesindeyim. O yüzden yeni yılı tamamlarken, daha doğrusu yeni yıla girerken, yılı tamamlarken hani ons altın cephesinde de 1800 dolar çevresinde seyirlerin devam etmesi haftanın kalanında bekleniyor.
Son sorumsa Brent petrole yönelik olacak. Çünkü son 3 haftanın en yüksek seyrini gördük 84 dolarda.
Şimdi petrol fiyatlarında özellikle son günlerde Çin'deki açılma haberleri biraz daha etkisini gösterdi. Ama resesyonla ilgili kaygıların da artış kaydetmesi haliyle bu da petrol fiyatlarını baskıladı. OPEC'ten açıklamalar gelmeye devam ediyor. Avrupa Birliği Rusya'ya ambargo uygulamaya başladı. Tavan fiyat uygulamasına başladı 5 Aralık itibariyle. Hani dolayısıyla bu haber akışları biraz daha petrol fiyatları özelinde etkisini gösterdi. Talep tarafında zaman zaman baskı yaratıyor. Bu da tabii ki fiyatların geri çekilmesine neden oluyor. Ama ana hikaye hala arz ve talep dengesizliği. Dolayısıyla bu hikaye devam ettikçe petrol fiyatlarında kısa vadeli oynaklıklar sürebilir diye düşünüyorum ama önümüzdeki sene özellikle riskler devam ederse, enerji fiyatlarını yukarı yönde tetikleyen gelişmeler sürerse yine petrol fiyatlarında da yukarı yönde tepkiler sürebilir diye düşünürüm. Ama bu hafta açısından açıkçası petrol fiyatlarında da yatay seyir devam edebilir.
Hı hı. Peki. Eda Karadağ, Gedik Yatırım Müdür Yardımcısı, yayına katkı ve katılımınız için çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar.
Hoşçakalın. Ve şimdi de haber turuyla devam ediyoruz. Avrupa Merkez Bankası yetkililerinden para politikasında sıkı duruşa yönelik mesajlar gelmeye devam ediyor. Merkez Bankası'nın yönetim kurulu üyesi Isabel Schnabel'a göre enflasyonu hedef seviyelere indirmek için faiz oranlarını daha fazla yükseltmek gerekiyor.
Wesentlicher.
Covid tedbirlerinin gevşetildiği için de vaka sayıları yeniden artışa geçerken ekonomiden zayıflama sinyalleri gelmeye devam ediyor. Aralıkta sanayi üretiminden perakende satışlara kadar birçok kritik veri Kasım ayına göre düşüş gösterdi. Ülkede gelecek döneme yönelik beklentiler de karamsar. Covid vakalarının özellikle Ocak ayında zirveye ulaşması öngörülüyor.
Son bir yılda 40 milyar dolarlık Tesla hissesi satan Elon Musk'tan yeni bir açıklama var. Musk gelecek 2 yıl boyunca ne olursa olsun Tesla hissesi satmayacağını duyurdu. Bu arada Ocak 2022'de 1.2 trilyon doları gören şirketin piyasa değeri 378 milyar dolara kadar geriledi.
Ну, во-первых, хочется сказать
Rusya Başbakan Yardımcısı Alexander Novak, ham petrol ihracatını arttırabileceklerini söyledi. Avrupa Birliği'nin Rusya'ya getirdiği yakıt ithalatı yasağına işaret eden Novak, Rusya'nın gelecek yıl en az 500 milyon ton petrol üreteceğini belirtti. Avrupa Birliği'nin petrol ürünleri ithalatına yönelik yasağı 5 Şubat'tan itibaren yürürlüğe giriyor.
тем, что 2 дня.
Kahve molasının son haberini de sizlerle paylaşmış olduk. Dünyadan, dünya turunda yaptıktan sonra, haber turunu yaptıktan sonra 24'te yayını Helin Aslan'la moderatör kuşağına devrediyoruz. Mutlu bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.